Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Livewire bileşen ile dosya yükleme nasıl yapılır? Basit bir dosya yükleme işlemini anlatmaya çalışacağım. Bir form hazırladım. Başlık ve dosyadan oluşan. Bunu Welcome Blade'de hazırladım. Fakat biz bunu Livewire'de nasıl yapabiliriz? Onu gösterelim. P H P artisan make Livewire files nokta upload diyerek bileşenimizi oluşturalım. Files klasör ismi, upload ise bizim bileşen ismi. Gördüğünüz gibi hem sınıfımız hem de view dosyamız otomatik olarak oluşturuldu. Bu formu buradan kesip yeni oluşturmuş olduğum bileşene yapıştırıyorum ve kodlamaya başlayalım. İlk olarak benim bu form işlemiyle bir submit işlemi yapmak istediğimi belirtiyorum. Hangi fonksiyonun çalışması gerektiğini helper değil de şöyle yapalım. File upload isminde bir fonksiyon çağırsın ve modelleri de aynı şekilde yapalım. Bu bizim title ve wire model, bu ise bizim photo olsun. Upload'a geldim. İlk olarak benim şunu yapmam lazım. Use with use upload files public title diyelim ve public photo diyelim ve formda belirtmiş olduğum modellerden gelen verileri alalım. İkinci olarak yapmam gereken benim fonksiyon yazmam gerekiyor. Hangi fonksiyonu? Submit işleminde file upload fonksiyonunu yazdım. Ve ardından dosyayı kaydedeceksem this photo store dediğim zaman kayıt işlemi yapılacak. Fakat şuraya hangi klasöre kayıt edilmesi gerektiğini belirtmem lazım. Ve sayfayı yeniliyorum. Herhangi bir şey gelmedi. Nedeni ise benim bu oluşturmuş olduğum bileşeni sayfama dahil etmedim. Hemen files upload diyerek sayfama dahil ettim. Tarayıcımı açtım ve bir resim seçelim. Resim seçtim. Kayıt işlemi başarılı bir şekilde oldu. Herhangi bir hata almadım. Storage, up, photos. Buraya resim geldi.
Aynı zamanda ben bu resmi title'la, başlıkla beraber veri tabanına kaydetmek istiyorum. New, new post diyelim. Bir post isminde model oluşturdum. Title ve image olmak üzere iki adet sütunum var. New title this title dedim ve aynı şekilde new, hayır yanlış oldu, new photo, yani kaydedilen dosyanın, resmin ismini bu şekilde alabilirim. Bunu buraya yazdıktan sonra tek yapmam gereken save metodunu çağırmak ve veriyi veri tabanına yazmak. Livewire ile dosya yükleme dedim ve dosya seçelim, ekle diyelim. Unknown photo files. Photo değildi bizim veri tabanında, image'ti. Livewire ile dosya yükleme ekle diyelim. Veri tabanımıza bakalım. Livewire ile dosya yükleme Photos klasörün altında ve dosyamızın ismi ile beraber veri tabanına eklendi. Herhangi bir sıkıntı yok. Aynı şekilde resim de eklendi. Şimdi şunu yapalım. Özel olarak resme bir isim vermek için storage kullanıyoruz. Yine Photos'ta olsun. Fakat e, dosya ismi test nokta jpeg olsun ve bu public'te olsun. Public'ten kastım şu: storage app. App'ın içerisinde public isimli bir klasör var. Bu klasörün altında Photos isimli bir klasör oluşturacak ve test nokta jpeg'i buraya kaydedecek. Hemen tekrar ekle diyelim ve gördüğünüz gibi Photos isimli bir klasör oluşturdu ve test isimli JPEG'i buraya kaydetti. Veri tabanına bakalım. Gördüğünüz gibi ikinci test nokta jpeg verimde veri tabanına kaydedilmiş oldu.